Merhaba, senin için özel olarak hazırladığımız bu analize hoş geldin. Önümüze Türk korku sinemasından on filmlik bayağı tüyler ürpertici bir seçki koydun. Bizim görevimiz de bu filmlerin derinliklerine inmek. Senin seçimin üzerinden e, Türk korku sinemasının D N A'sını çözmeye çalışmak. Listeye şöyle bir bakınca insanın gözüne ilk çarpan şey malum, cin kelimesi neredeyse bir popstar kadar popüler ama sanırım hikaye bundan çok daha fazlası. Hadi bu konuyu biraz deşelim.
Kesinlikle öyle. Bu liste adeta bir harita gibi. Bize sadece ne korkutur sorusunun cevabını değil, nasıl ve nerede korkutur sorularının da izini sürme şansı veriyor. Bence bu filmleri incelerken üç ana akım dikkatimizi çekecek. Birincisi, bahsettiğin o folklorik ve doğaüstü damar, yani cinler, büyüler, o kadim lanetler. İkincisi, bu korkunun neredeyse her zaman medeniyetten uzakta, izole mekanlarda ortaya çıkması. Üçüncüsü ve belki de en tekinsizi, korku anında en yakınlarımızla olan ilişkilerin nasıl çatırdadığı.
O zaman en bariz olandan, yani folklorik korkudan başlayalım. Dediğin gibi liste neredeyse bir cin filmleri seçkisi gibi duruyor. Ammar, Cin Tarikatı, Azem, Cin Karası, Mihrez, Cin Padişahı. Liste uzayıp gidiyor. Bu filmlerdeki ortak nokta ne? Gençler bir hata yapıyor ve bedelini mi ödüyor? Genelde bu mu oluyor?
Bu çok güzel bir gruplama. Evet, bir kategori kesinlikle bu. Gençlik hatası ve bedeli. Mesela iki bin on dört yapımı Amar Cin Tarikatı'nı düşünelim. Formül çok tanıdık değil mi? Bir grup arkadaş hafta sonu için bir dağ evine gider, sanki bir Amerikan kabin filmi izleyecekmişiz gibi başlar. Ama
Evet, evet. Ama sonra devreye yerli motifler giriyor. Katil bir manyak yerine bir cin tarikatıyla karşılaşıyorlar. İşte bu değişim çok ilginç. Bu sadece karakter değişimi değil, korkunun doğasını tamamen değiştiriyor bence. Fiziksel bir katili alt etme şansın vardır ama inanca dayalı görünmez bir varlıkla nasıl savaşırsın ki? Sanırım asıl çaresizlik burada başlıyor.
tam olarak bu, film, modern ve seküler gençlerin anlamadıkları, inanmadıkları kadim bir güç karşısındaki mutlak çaresizliğini gösteriyor. Yani batıdaki benzerlerinden de böyle ayrılıyor. Asıl korku canavarın kendisi değil, o canavarın temsil ettiği ve bizim unuttuğumuz kültürel hafıza. Mihrez, Cin Padişahı da benzer bir damardan ilerliyor. Bir doğum günü kampı, masum bir eğlence arayışı, bir cin çağırma seansı. Ve yine kontrol edilemeyen güçler serbest kalıyor.
İkisinde de modern eğlence arayışı geleneksel bir felakete dönüşüyor.
Hmm. Ama Nihres'te şöyle bir detay var, kaynakta belirtilmiş. Karakterlerden biri geçmişten gelen bir günahın bedelini ödediğini anlıyor. Yani olay tamamen tesadüfi bir hata değil, bir nevi kaçınılmaz bir kader. Geçmiş peşlerini bırakmıyor. Bu da beni ikinci bir gruba götürüyor. Bazı filmlerde korku karakterlerin yaptığı bir hatadan değil, onlara miras kalan bir şeyden kaynaklanıyor gibi.
Çok doğru bir nokta. Bu korkuyu daha da kişisel ve kaçınılmaz kılıyor Azem. Cin Karası buna harika bir örnek. Miras kalan bir ev, kışın kimsenin yaşamadığı bir köy. Burada tehdit, genç çiftin yaptığı bir şeyden değil, mekanın kendi hafızasından, azem büyüsüyle lanetlenmiş olmasından kaynaklanıyor. Onlar sadece yanlış zamanda yanlış yerdeler. Eve girdikleri an aslında çoktan kaybetmiş oluyorlar.
Bu lanetin aile içinde aktarılması teması, Dejar, Cin Vahşeti'nde daha da trajik bir hal oluyor sanırım. Orada lanetli olan mekan değil, doğrudan kan bağı.
Kesinlikle. Dejar bu konuyu en acı şekilde işliyor. Annenin gençliğinde yaptığı büyüler nesiller sonra kızının hayatına mal oluyor. Hayatta kalan diğer kızı Şilan, annesinin geçmişiyle yüzleştiği odada adeta lanetin yeni taşıyıcısı haline geliyor, bir cine dönüşüyor. Burada en güvenli sığınak olması gereken aile, lanetin ta kendisi oluyor. Korku artık dışarıdan gelen bir tehdit değil, damarlarında dolaşan bir zehir.
Korkunun ölçeği de değişiyor sanki. Gençlik hatasından başladık, aile lanetine geldik. Hüddam ise bu ölçeği alıp bambaşka bir seviyeye taşıyor. Hazreti Süleyman'dan, kadim ifrit tarikatlarından bahsediyor. Artık mesele bir ailenin trajedisi değil, neredeyse insanlık tarihi kadar eski bir kötülüğün uyanışı.
Evet, Hüddam ile birlikte korku mitolojik bir boyut kazanıyor. Artık Ege'nin ıssız bir köyündeki olaylar sadece yerel bir vaka değil, binlerce yıllık bir savaşın yeni bir cephesi haline geliyor. Bu da karakterlerin ne kadar küçük ve önemsiz olduğunu hissettiriyor. Savaştıkları şey birkaç nesillik bir lanet değil, zamanın kendisi kadar eski bir kötülük.
Tüm bu filmlerde korku ya bir hata sonucu ya da miras yoluyla geliyor. Ama listede bir film var ki bu denklemi bozuyor gibi. İnni Cin Mişna. Orada karakter kötülüğü kendi iradesiyle bile isteye davet ediyor. Bu çok daha rahatsız edici değil mi?
Bu korkunun kaynağının sadece dışarıdaki varlıklar olmadığını, insanın kendi içindeki hırsın, zaafların ve iradesizliğin de bir canavar olabileceğini gösteriyor. Diğer filmlerde karakterler kurban, buradaysa karakter suçun bir ortağı. Bu da filme bambaşka bir psikolojik katman ekliyor.
Dur bir dakika, burayı biraz açalım. Elimizde ne var diye baktığımızda gençlik hataları, aileden miras kalan lanetler, kadim kötülükler ve bit- bile isteye çağrılan bir felaket. Hepsinin ortak noktası folklor ve inanç sistemi.
Ama tüm bu olayların nerede yaşandığı da en az ne yaşandığı kadar önemli sanki. Hiçbiri bir A V M'de ya da şehrin kalabalık bir caddesinde geçmiyor. Hep bir kaçış, bir ıssızlık, bir kopuş hali var.
İşte bu bizi doğrudan ikinci ana temamıza, yani izolasyon ve kaçışın imkansızlığına getiriyor. Korku en çok çaresizlikle beslenir. Ve çaresizliği yaratan en güçlü duygulardan biri de yalnızlık ve medeniyetten kopmuş olma hissidir. Yardım çağıramazsın, polise ulaşamazsın, tanıdık hiçbir referans noktan yoktur. Seçkindeki Gomeda filmi bu temanın adeta manifestosu gibi.
Evet, Kapadokya gibi büyüleyici, turistik bir yerin nasıl bir anda cehenneme dönüşebileceğini gösteriyor. Beş arkadaş hafta sonu kaçamağına gidiyor, modern hayatın stresinden uzaklaşmak istiyorlar. Ama bir kaza sonrası sığındıkları mağara, medeniyetten sığındıkları bir liman değil, ilkel korkularıyla yüzleştikleri bir tuzak oluyor. Doğanın o şiirsel güzelliği bir anda vahşi ve tehditkar bir yüze bürünüyor.
Tam olarak öyle. Modern insan, doğaya döndüğünü sandığı anda aslında ne kadar kırılgan olduğunu anlıyor. Kayıp Köy, Helak filminde ise bu durum daha da ironik. Oradaki aile doğaüstü bir şeyden değil, tamamen dünyevi bir suçtan, bir beladan kaçıyor. Kendilerini güvende hissetmek için bir köye sığınıyorlar. Ama güvende olduklarını sandıkları yer, kaçtıkları beladan çok daha büyük bir tehlike barındırıyor.
Yani modern dünyanın sorunlarından kaçış yok. Gittiğin her yere kendi sorunlarını götürüyorsun ve e, belki de orada daha beterlerini buluyorsun. Köy onlar için bir sığınak değil, derinleşen bir labirente dönüşüyor. Bu metafor çok güçlü.
Kesinlikle. Ve bu izolasyon temasını en ilginç işleyen filmlerden biri de listedeki bilim kurgu korkusu Hatir iki B Etrı, Dönüşüm. Orada cinler ya da büyüler yok. Ama o tekinsizlik, o tuzağa düşmüşlük hissi yine var.
İşte burası işin en ilginçleştiği nokta bence. Peki bu filmi bilimsel korku olarak ayırmak ne kadar doğru? Sonuçta ormanın derinliğindeki kontrolsüz bir deney de bir nevi modern zaman büyüsü. Medeniyetin yasaklı bilgisi değil mi? Belki de sadece canavarın adını değiştiriyoruz. Cin yerine deney kobayı diyoruz. Ama yarattığı dehşet aynı.
Bu harika bir yorum. Aslında tam da öyle. H T R iki B, canavarın kökeni ne olursa olsun korku mekanizmasının nasıl aynı kaldığını gösteriyor. Ailenin orman kenarındaki o güzel evi, medeniyetle vahşiliğin sınırında duran bir karakol gibi.
Orman, medeniyetin kontrol edemediği, bastırdığı ve doğasını bozduğu şeylerin saklandığı yer. Ve o vahşet, en güvenli sandığın alana, evinin salonuna sızdığında canavarın adının ne olduğunun hiçbir önemi kalmıyor. İzolasyon yine başrolde.
Anladım. Yani ister bir mağarada mahsur kal, ister lanetli bir köye sığın, isterse evinin etrafı genetiği değiştirilmiş yaratıklar tarafından sarılsın, sonuçta hep aynı hisse geliyoruz. Yalnızsın, kapana kısıldın ve bildiğin dünya artık sana yardım edemez. Ama bu anlarda karakterler sadece dışarıdaki tehditle savaşmıyor. Bir süre sonra birbirleriyle de savaşmaya başlıyorlar. Belki de asıl korku bu. Güvendiğin dağlara kar yağması.
Bu da bizi üçüncü ve son halkamıza getiriyor. Korkunun insan ilişkilerini ve güven dinamiklerini nasıl parçaladığı. Olağanüstü bir tehdit karşısında insanlar kenetlenir mi, yoksa içlerindeki en ilkel, en bencil yönler mi ortaya çıkar? Senin seçkindeki üç harfliler, Beddua, bu soruyu merkezine alıyor. Liseden beri kopmayan, birbirinin her şeyini bilen dört yakın arkadaş.
Somut bir canavar değil, kimin tarafından edildiği belli olmayan bir beddua fikri. Bu belirsizlik çok daha korkutucu. Çünkü düşman dışarıda değil, aralarından birinde olabilir. Bu şüphe, en sağlam dostlukları bile içten içe kemiren bir zehre dönüşüyor. Paranoya, canavardan daha tehlikeli hale geliyor.
Kesinlikle. Dışarıdan gelen tehdit bir süre sonra onların birbirine yönelttiği bir tehdide dönüşüyor. En yakın dostun en büyük düşmanın olabilir mi? Bu soru havada asılı kalıyor. Daha önce konuştuğumuz Ammar, Cin tarikatında da bu durumu görüyoruz. Gruba sonradan katılan davetsiz misafir Canan yüzünden yolculuk zaten gergin başlıyor. Doğaüstü olaylar patlak verdiğinde bu mevcut çatlaklar devasa yarıklara dönüşüyor.
Korku var olan sorunları çözmüyor, tam tersine onları bir büyüteç altına koyup devasa hale getiriyor. Karakterler hem cinlerle savaşıyor hem de kendi aralarındaki güvensizlikle. Bu da çaresizliği ikiye katlıyor. Çünkü sırtını yaslayabileceğin kimse kalmıyor. Peki aile gibi daha temel bir birimde durum nasıl işliyor? Mesela Hatrutukibi'de aile dışarıdaki tehdide karşı birleşmiyor mu?
İlk bakışta öyle görünüyor. Aile, evi bir kaleye çevirip birbirini korumaya çalışıyor. Ama kaynak metindeki o kilit soru çok önemli. Kimin daha vahşi olacağını ise kimse bilemez. Bu, tehdit altında insanın içindeki ilkel dürtülerin uyanması demek. Aileni korumak için ne kadar ileri gidebilirsin? Savunma içgüdüsü nerede vahşi bir saldırganlığa dönüşür?
Dışarıdaki deney kobayları mı daha vahşi yoksa ailesini korumak için her şeyi yapabilecek olan baba mı? Film bu rahatsız edici soruyu ortaya atarak güvenli sandığımız aile yapısının bile bu tür bir baskı altında ne kadar kırılabileceğini ima ediyor. Tehdit sadece dışarıda değil, aynı zamanda içeride, insanın kendi doğasında da saklı.
Peki tüm bu analizi bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Senin bu on filmlik seçkin bize Türk korku sinemasının bazı temel kodlarını veriyor. Hikayeler genellikle folklorik inançlardan, özellikle de cin temasından besleniyor. Bu korku, şehir hayatının güvenli ve tanıdık ortamından uzakta, tekinsiz ve izole mekanlarda ortaya çıkıyor. Ve en önemlisi, bu dış tehdit en temel insani bağları paramparça ediyor. Dostluğu, aileyi, güveni paramparça ediyor.
Aynen öyle. Yani aslında bu filmlerdeki korku, pencereden atlayan bir canavar korkusu değil. Asıl mesele, bizim kontrol edemediğimiz o eski güçlerle, büyüyle, cinlerle, geçmişin günahlarıyla, bizim gibi modern, kırılgan insanların, yani yalnızlığımızın, güvensizliklerimizin, çatışmalarımızın çarpışması. Korku tam bu çarpışma anında ortaya çıkıyor. Geçmişin, geleneğin ve unuttuğumuzu sandığımız inançların modern hayatımıza, hafta sonu kaçamağımıza, yeni taşındığımız evimize bir anda sızıvermesi. Asıl korku kaynağı gibi duruyor.
Bu incelemeyi tamamlarken aklına şu soruyu bırakmak istiyoruz. Bu filmlerin çoğunda karakterler modern hayata bir mola vermek, bir şeylerden kaçmak veya yeni bir başlangıç yapmak isterken korkunun tam kalbine düşüyor. Acaba bu anlatılar sadece bizi koltuğumuzda zıplatmayı mı amaçlıyor, yoksa aynı zamanda bize unuttuğumuz, terk ettiğimiz veya yüzleşmekten kaçtığımız bir geçmişin, bir köyün veya bir inancın aslında hiçbir yere gitmediğini, her an kapımızı çalabileceğini mi fısıldıyor?